Kıymetli Balık T V izleyicileri, şu anda İzmir Konak'tayız. Balık T V balığın olduğu her yerde görüşmelerine, sorunları tespit etmeye ve çözüm yolları için arayışlar içerisinde bulunmaya devam ediyor. Şu anda İzmir Konak'tayız. Yanımızda çok kıymetli bir balıkçı var. Şu anda kendisini tanıyacağız. Efendim, sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. İsmim Orhan Altıner. yetmiş dörtten beri İzmir'deyim. on yıldır aşağı yukarı bu işi yapıyorum. Hem malzeme satıyorum, balık malzemesi, yem, her türlü malzeme bulunur. Aynı zamanda balığı da atıyorum ama körfeze birkaç senedir balık girmemeye başladı. Nedenlerinden birisi halkımız çok dikkatsiz, balıkçılarımız dikkatsiz. İçeride mama kutularından tut, çorabından tut, daha değişik eşyalarını, poşetleri zaten saymıyorum, bira kutuları.
Az önce de birçok yerde mesela çıkarılanları gördük.
Aynen. Evet. Bira kutularını saymıyorum, soda şişelerini saymıyorum. Yani o kadar güzel alanımız, o kadar güzel sahamız var ki insanlarımızın dikkatsizliği ya da boş vermişliği yüzünden tabii biz bir ara bir ara kardeşim burada e, teknisyenler benim bu köşede, köşeyi çekebiliyoruz mu?
Dikkatsizlik, bilgisizlik, e, önem vermeme, değil mi?
Bu dubanın yanında köşede e, teknisyenler geldi dokuz Eylül'den, üniversiteden tahlil alıyorlardı.
Hı hı. Hı hı.
Onlarla konuştum. Yani neden balık neden girmiyor körfeze diye. Abi dedi, o kadar içeride yoğun şey var ki, yani pislik oranı o kadar yüksek ki su oksijenin oranı düşük olduğu için balık dedi açıkta girmiyor.
Hı hı.
Yani en büyük nedenlerden birisi halkımız ne kadar bilinçli, biz ne kadar terbiyeli olursa, çevremizi temiz tutarsak bu iş herkes mutlu olacak.
Sonuçta yaşadığımız yer burası.
Tabii tabii.
Gidecek başka bir yerimiz yok.
Yok, yok, aynen. Ülke bizim, deniz bizim, balık bizim. Çarşıya, pazara zaten deniz balığı düşmüyor tezgahlara. Bulamazsın ya çiftlik ya bayat.
Kültür balıkçı değil mi?
Tabii kültür balığı. Yani buyurun.
Peki efendim, e, size sormak istediğim konulardan bir tanesi de siz uzun zamandır buradasınız.
Evet.
Geçmiş dönemdeki e, balık popülasyonu ile şu andaki arasında bir fark var mı? Bunun sebebini neye bağlıyorsunuz?
Balık çeşitliliği çok. İnan ki aklına gelmeyecek sayıda balık çeşitliliği var ama çok nadir.
Çeşitlilik çok ama popülasyon az. Hı hı.
Çok nadir yani tek tük. İnsanlar dünyanın masrafını yapıyor balıkçılar. Geliyor buraya. Ben e, esnaf olduğum için herkese aşağı yukarı tartıyorum, biliyorum. Bir geliyor yol parasıydı, sigarasıydı, çayıydı. Günlük yüz lirası gidiyor bir insanın.
Hı hı.
Günlük yüz lira. E buradan bir tane balık alamadı mı? İki gün, üç gün balıksız geçti mi adam on on beş gün gelemiyor.
Yani
Sonuçta bu iş e, para harcanan bir iş yani, değil mi ben?
tabii yani tabii yani hem masraf para harcanan iş hem de bu işten geçimini sağlayan arkadaşlarımız var. Balıktan. Onu satacak, tuttuğu balığı satacak ki kendini sponsor etsin yani. E, balık olmayınca ne yapıyor adam?
E, peki e, şöyle söyleyeyim size. Burada mesela çıkan bir sürü çoraplardan, bir sürü affedersiniz e, çer çöpten bahsettik.
Evet.
Bunları kimler atıyor buraya?
Yani bunu insanlar diyorum işte, yani bilinçsiz insanlar yüzde doksan sekizi, yüzde yüzüne yakını bilinçsiz insanların, kazayla olanları var. Rüzgar alıyor, poşeti alçırıyor. Şimdi mamun kutusu görüyoruz içerisinde. Yani balık yemi kutusu. Mamun dediğimiz. Balıkçılar bilir.
Evet.
E, mamun kutusunun burada ne işi var?
Yem.
Sen balıkçısın. Onu oraya atmaman lazım ya da yani sahip çıkman lazım ki bir yani hem insanlara örnek olalım hem de kendi denizimize sahip çıkalım yani.
En çok senin sahip çıkman lazım. Koruman lazım. Efendim, denize bir izmarit attığımızda bunun bile birkaç yüzyılda e, kendini amorti ettiği söyleniyor.
Amorti, evet.
Bu
Ya kimisi bilinçli şişe atıyor. Balıkçılardan ben biliyorum. Kimisi bilinçli şişe atıyor, bira kutusu atıyor. Oraya işte yosun yapsın, yengeç toplansın falan filan diye yani bilinçli olarak atanları biliyorum. Yani balıkçı atıyor bunu.
ama bunlar doğru değil, değil mi ben? Bunlar doğru değil.
Tabii ki değil. Yani o sudaki oksijen oranını düşüren şeyler, maddeler bunlar. Suyu beslemiyor ki.
Peki siz ne zaman başladınız bu işlere? Ne şekilde başladınız? Nasıl oldu?
Yani benim nasıl zaten hevesliydim ben. Bu işi de bir, bir gün burada sahilde gezerken bir amcayı gördüm. Böyle Kıbrıs dediğimiz malzemeyle kefal avlıyordu.
Kefal sarması.
Aynen kefal avlıyordu. Onu seyrettim. Taşın üstünde sarıyor ekmeği atıyordu.
Hı hı.
Onunla hoş beş ettik. İşte o vaktimde müsaitti. Oradan aşıyı aldık. Heves de vardı.
Ondan sonra bir daha.
Ondan sonra on on beş senedir aşağı yukarı buradayım.
Peki bu işe e, başlayan genç arkadaşlarımız var. Çok görüyorum sahillerde, sağda solda, Türkiye'nin birçok yerinde.
Evet.
Sizce onların bu işe uygun bir şekilde adapte olmalarını nasıl sağlarız?
Ben şöyle yapayım kendi payıma düşen tarafıyla. Ee, ya aile geliyor ya çocuk geliyor. Mesela az önce bir çocuk geldi. Üzerinde parası olmuyor. Abi sonra veririm. Tamam kardeşim. Hiç dert değil. Aile geliyor annesiyle babasıyla çocuğuyla. Şimdi diyeyim ki ebeveynlerine yani başka yerlerde vakit geçireceğine buyursunlar gelsinler burada. Buraya adapte olsunlar. Yani o şekilde ben elimden üzerime düşen şeyi yapmaya çalışıyorum. Top, topluma faydalı olayım, insanlara faydalı olayım açısından.
Peki küçük balık avlandığında nasıl bir tepkiniz var?
Biz e, usta balıkçılar küçük balık oldu mu? Yani küçük dediğimiz her balığın kendine boyutu var. Hamsinin boyutu başka, sar, sardalyanın başka, e, levreğin başka, çupranınki başka.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani bir kez olsun yumurta bırakmamış tavuk, e, yumurta bırakmamış e, balık olarak biz bunu anlatalım.
Yani yani bunu biz çupraya atan arkadaşlar ufak lidaki tuttukları zaman el kısmını geçmemiş ufak lidaki yavru, çupra yavrusunu tuttuğumuz zaman onları salarız. Büyüsün gelsin. Çupra olsun büyüsün diye. Yani usta usta balıkçılar bunu yapar.
Bizim bizim
Ama acemi insanlara da bir şey diyemiyorsun. Seviniyor, balığını tutuyor. O ona büyük geliyor.
Peki bu balık tutma işi belgelendirilmeli mi sizce?
Belge derken yani resmi mi olsun?
Evet evet. Yani bu Tarım Orman Bakanlığı'nın vermiş olduğu belgeden bahsetmiyorum efendim.
Anladım, anladım. Anladım.
Bir sınava tabi olacak şekilde olmalı mı?
Olmaz.
Değil mi?
Baş edemezsin çünkü sürekli altyapıdan yetişen nesiller oluyor. Bunları nasıl belgeleyeceksin? Nasıl profesyonel hale getireceksin? Bu insanlar daha amatör.
Nasıl eğitim vereceksin?
Yani veremezsin bunlara. Bu altyapı, yani bu tecrübeyle olacak bir iş. Çocuğa geleceksin, belge veremezsin. Ufacık çocuğu ama onları kötü yollardan, yani gayrimeşru yollardan uzak tutmak için de bu çocuk gelecek burada atacak. Oltasını atacak. Balığını tutacak. Öyle o yani eğitim veremezsin o çocuğa. Bu burada görecek, abisine soracak, bana soracak, yanındaki balıkçı arkadaşına soracak. Oradan tecrübe edine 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 kendini geliştirecek. Bu iş böyle yani. Eğitimini veremez.
Yavaş yavaş görerek olur bu iş, değil mi?
Tabii tabii görsel yani.
Uygulamayla olur. Uygulamayla.
Tamamen tamamen tecrübeyle, görselle.
Efendim çok teşekkür ediyorum size.
Ben de teşekkür ettim.
Çok sağ olun.
İyi yayınlar.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.